Merhaba arkadaşlar. Gün ortasında halka arz hisselerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Aslında halka arz hisseleri bugün bizi yine terste bıraktı. Biz Tarkim'den bir çözülme bekliyorduk. Tarkim'den bir tavan bozma durumu bekliyorduk ama 6. işlem gününde 6. tavanında 6. gün adra gyo tavan bozdu arkadaşlar. İki defa devre kesti ve şu an tabana gitti arkadaşlar. Adra gyo 6. gün seans açılışını %10 yapmıştı. Tavanda açmıştı. Bugün ne yazık ki öğlene doğru şöyle yarım saat önce tavan bozdu arkadaşlar. 6.97'de göstermiş. Halka arz borsa profili paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Şu an taban. Tarkim 12. gün tavanda devam ediyor. 12. tavan 1.561.000 lot alış emri tavanda bekliyor. Gayet güzel. Reeder Teknoloji 5. tavan 92 milyon lot tavanda bekliyor. Ve Hatsn 4. tavan 37 milyon lot şu an tavanda bekliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi adra gyo şu an tabanda 4 milyon lota yakın 3 milyon 963 bin 909 lot satış emri beklemede arkadaşlar. Biliyorsunuz dün akşam ve bugün sabah tedbir kararları gelmişti. Bunların içinde adra gyo da vardı. Biz dediğimiz gibi aslında Tarkim'de bir çözülme beklerken Tarkim 12. tavanını da bugün gerçekleştirmiş bulunmakta. Diğer halka arz hisselerimizde bir sıkıntı görünmüyor. Gıpta bugün artıya geçti ama dediğimiz gibi maalesef adra gyo taban oldu arkadaşlar. Tabana gitti. Bakalım gün içinde nasıl bir performans olacak? Bakalım gün içinde düzeltme olacak mı? Biz yine sizlerle paylaşırız performansları. Bakalım tavanda alış emirleri artacak mı? adra gyo tabandan kurtulacak mı? Bunu beraber yine gün sonu paylaşımımızda sizlerle paylaşırız. Biz buradayız arkadaşlar. Halka arz hisselerimizdeki performans adra gyo ile şu an durmuş durumda ama diğer hisselerimiz tavan serisine devam ediyor. Umuyoruz Tarkim'den de böyle bir performans görmeyiz. Bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.